Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalıma hoş geldiniz. Ege bugün piyano çalışıyor.
<laughs> Pati atlıyor.
Ee, ödevleri var, onları çalışıyor.
Evet.
Yakında konsere çıkacaklar. Başarılı olursa.
Evet inşallah. Beste böyle.
Evet, iki, iki ele geçti. Tek eldi değil mi? Şimdi iki elle.
Ya iki elde de iki elde de aynı anda çalım yoktu.
Zor biraz. Aynı anda çalmak zor. Evet.
Benim suçum yok, şarkı böyle.
Hı. Nasıl, ne hissediyorsun çalarken?
Ha yani ee,
Daha yeni başladı Ege. Gerçi, gerçi altı yaşında çalmaya başladı. Sonra ara verdi Ege. Bu sene tekrar çalmak istediğini söyleyince kursa başladı.
evet.
Sanırım iyi de gidiyor. Fena değil, değil mi?
Yani yani şunda şunu çalacağız.
Ha? Bunu mu çalacaksınız? Bu neymiş?
Evet. Etüt. Adı etütmüş.
Etüt. Ha.
Müziğin adı. Yani bunu çalacağız. O yüzden ben bunu çalışıyorum. Ve tabii
Mini konserde bunu mu çalacaksın sen?
evet.
Ha. Ege ne çalmak istiyordun sen? Şey, Phantom of Opera.
Phantom of the Opera.
Evet, Phantom of Opera'ya gittik geçen sene Ege ile biz. Ege onu seyrettikten sonra birden böyle tekrar piyano çalma aşkı geldi Ege'ye. Phantom of the Opera iyi geldi bence sana.
İşte böyle. Yok, onu ama çalabilirim aslında. Bakmak lazım notalarına.
Demin ben içerideydim. Ege kendi kendine bir şeyler çaldı, beste yaptı böyle. Güzel de şeyler çıktı.
<laughs>
Fena değil de Ege.
Ama ya şey olunca mesela yapamayınca başka bir beste yapıyorum. Ya beste değil hani böyle şey olmak için. Bak şey vardı ya, de ne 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 de ne de ne de vardı ya.
Hı hı.
Dın dın
Artık onu da çalarsın herhalde ha? Phantom of the Opera'nın giriş müziğini.
dın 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 diye böyle.
Evet, muhteşem bir müziktir o.
Ama tabii bu do ile.
Arkadaşlar dinlemediyseniz mutlaka dinleyin. Çok güzel bir müziktir.
Bu değil. Ha ya da şöyleydi. Şuralar var ya. Öyle bir şeydi. Yani şu an ya çalamadığım için yani bilmiyorum. Ben şunu çalmaya çalışıyorum.
İyi hadi bakalım sen çalmaya devam et. Biz de ufak ufak kapanış yapalım. Sen çalışmaya devam et.
Tamam. Çok muhteşemim ben.
<laughs> Evet, kolay gelsin sana.
Tamam, çok teşekkür. Oyuncak kutumu.
Umarım bir gün istediğin parçaları çalarsın Ege.
İnşallah. Yani şey Phantom of the Opera'yı bundan sonra çalmak istiyorum. Yani denemek istiyorum daha.
Neden olmasın? Bence zor bir şey değil. Herkes istediği her şeyi yapabilir bence.
Herhalde yani.
Biraz çalışmaya bakıyor, pratik yapmaya bakıyor.
Evet.
Eğer çalışırsan neden olmasın? Her insanın içinde sanatçılık ruhu vardır.
Evet.
Keşfedilmeyi bekler bence, değil mi Ege?
Bence herkes yani çalışınca her şey oluyor.
Bence de. Hadi sen devam et, biz kapatıyoruz.
Evet. Tamam, sen mi kapatıyorsun? Hoşça kal.
Evet. Bay bay. Oyuncak Butiğim kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bay bay. Pati de bay bay demeye geldi. Bay bay diyeceğim Pati'cim. Ha? Diyecek misin oğlum bay bay? Ha? Öpücük ver. Artık buradaki Oyuncak Butiğim logosunu tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ya da buradaki pencereleri tıklayarak bu videoları izleyebilirsiniz. Hem de tüm telefonlarda ve tabletlerde bunu yapabilirsiniz. İyi seyirler.